Babacım diye ne Aktos bırakırız diye ne troll bırakırız diye. <laughs> Her şeyi çömörüz babacım diye. Her şeyi çömörüz babacım biz diye. Ardıram'da uçan kuş görsek babacım diye keseriz diye. <laughs> Hele bak hala aynı menemen olayına dönecek babacım bu. 59 level bir deneyeceğim bir ara. Bir deneyeceğim 59 levelde bir ara. İlk NP'mizi aldık güzel. Hocam. Bu adam her gün bana PM atmaktan yorulmuyor ya. <laughs> Allah babacım diye. Beni sal babacım diye. Bak diye beni sal diye 8 tane asas arıyorum şimdi diye. Aha bak hazırlar babacım diye. 8 tane asas arıyorum babacım diye. Aha. Bir saniye babacım. Bu sefer keseceğim dedim babacım. Bu sefer keseceğim dedim babacım. Cana bak babacım. Allah aşkına cana bak babacım. Ne olduğunu anlayamazsın babacım. Ne olduğunu anlayamazsın babacım. Neyse olsun, bir daha asası kestik. Bir daha asası kestik babacım. Otur burada bekle. Otur burada bekle. Aha diğer yandan parti geldi. Yandan bir parti geldi. Bir kendimizi toparlayalım abi bir saniye. BP'yi kestim adam ama Arda BP'yi kestim. Adamdaki rahatlığa bak babacım ya. Adamdaki rahatlığa bak babacım yani. Adam okçu geniye kurmuş ya.
Şuradan bir tane ego kesmemiz yok mu? Ya bu neredeymiş de? Ya yürü git. Allah aşkına yürü. Şuna şurada birkaç tane troll keselim. Aha <laughs> direkt babacım ilkinden de drop almayız yani değil mi? Yani şurada birkaç tane troll keselim babacım. Ha, DM vurdu. <laughs> DM vurdu. <laughs> Aha buz. Aha busumuzu da aldık babacım. Nice. <laughs> Busumuzu da aldık. Nice. <laughs> Burada bir tane daha BP vardı, o nereye gitti ha? Şurada.
Bak pot aldım VIP'den yine kesemediler. Yine kesemediler. <laughs> Yine kesemediler. Yine kesemediler babacığım. <laughs> Ha, işi tuhaf tarafı açıkta da ölmüyorum arkadaşlar. Şimdi CZ'de olsa açıkta ölürüz 3 okçuya mesela. Şimdi burada IC'leri olmadığı için selamünaleyküm, benim adım ölüm, soyadım bomba. Ne olduğunu anlayamazsın babacığım. Ne olduğunu anlayamazsın babacığım. Bu çok konuştu yeter. Yani çok konuştu yeter. Olsun, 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 olsun babacığım, olsun. Onu da kesiyordum neredeyse de olsun. Güzel, güzel. Abi o aradan ama yine birkaç kişi çıkardık aradan. Aradan yine birkaç kişi çıkardık ama. Orada bir 1920 10K falan bir price olacak var ya. Orayı biçerdim. İsyan çıktı bu arada aynen. Ben bir sigara içeceğim. Ben bir sigara içeceğim. Bütün umanlar <laughs> bilendiler yalnız. Bütün umanlar babacım bilendiler. Flörtleri gördünüz zaten. Flörtleri gördünüz babacım. Ben arkadaşlar hemen sigara içip geliyorum babacım. Duruma göre bir bakarız babacım ondan sonra.
2 saat sürüyor savaş. 2 saat takılırız bir şekilde artık. <laughs> Adam bir anda sapıttı. Adam babacım bir anda sapıttı. Şu evet yukarıdaki dervişe gidecek. İnşallah beni görmez. İnşallah beni görmez olur mu bunlar? Ama makroyu kapat. Aa görmemiş. Babacım makroyu... Adam babacım. Anca babacım ya. Dokundum hiç dokunmadı babacım. Bak gördünüz mü kör olmayasıca. Aha boz. <laughs> Aha bir tane daha bu sağlık babacım. <laughs> Güzel oldu. Bak bu güzel oldu. Tarafa geldi. Şunu ghostlayalım. Bu adama da yazık da yapacak bir şey yok. Kimi gücü kimi yeterse babacım yani. <laughs> Ne yapıyorsun lan? <laughs> Beni mi çekeceksin sen? Ha? Sen beni mi çekeceksin? Bak makroya bak makroya. <laughs> Şunları bir dünkü yayındaki okçularla bugünkü yayındaki okçuları babacım bir reportlamamız yok mu? Ha? Yok mu? Bence var. Bunun şimdi defansı bitti. Bak ne olduğunu anlayamayacak şimdi. Gerizekalı. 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 <laughs> Ya abi diyorum harbiden bak babacım yani. Golsüz ya. <laughs>